Koruma altındaki türlerin çok güzel görüntüleri kaydediliyor. Bu görüntülerin gelmesiyle birlikte kamuoyunda şöyle bir e, yanlış diyebileceğimiz algı oluştu. Sanki bu hayvanların popülasyonları çok fazla arttı algısı oluştu. Aslında artan bu hayvanların popülasyonundan ziyade teknoloji. Artık herkesin cebinde çok yüksek kaliteli fotoğraflar, videolar çeken telefonlar var ve gördükleri zaman bu hayvanları çok iyi görüntüler çekiyorlar. Bu yüzden böyle bir algıya katılmamak gerekiyor. Koruma altındaki bu türlerin sayısı arttı denebilmesi için alanında uzman e, bilim adamlarının bilimsel çalışmalar yayınlaması gerekiyor. Biz de son fotokapanımızda kurduğumuz görüntüde Erzincan'daki bir e, görüntüde farklı habitat kullanan iki hayvan, susamur ve vaşağı aynı alanda görüntüleyebildik. Böyle güzel görüntüler gelmeye muhtemelen devam edecek ama bu hayvanların korunmasına yüksek bir şekilde duyarlı olmaya devam etmeliyiz.